Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> mikrofonu
Bir dakika kanka pardon pardon pardon.
Pardon pardon.
kapadım utancımdan ya. Bugün Fatih Reis'le <laughs> beraber ve arkadaşlarımızla beraber, Fatih Reis'in arkadaşlarıyla beraber LoL'de hepimiz birbirimiz için <laughs> atlıyoruz. Kim oran? <laughs> Ya. Arkadaşlar bu video bayağı bir gülme konseptli olacak ya. <laughs>
Abi kafayı iyice bu ne amına koyayım.
Kabişteke evet.
Lan ne yapıyor lan?
Ah.
Osman Osman abim. Osman abim seni şimdi bir taşıyayım abi. Abi bu arada on üç yaşındayım. En çok en çok yediğim şey beyaz atlet.
He.
Buradan tariflerimi bekliyorum.
He. Kaç yaşında bekliyorsun?
Hop oğlum. Dodger. Gördün mü Dodge'u?
Gördüm.
Dodge'u gördün mü?
Gördüm. Adam atamadı bile. Gel şunu ke- Ha, bekliyor, bekliyor, bekliyor bence. Bak dedim.
Öldü öldü. Gir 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 gir.
Şuna vur. Vur buna. Vur olan, vur olan, vur. Vur. Oluyor mu buralar duman duman.
Abi bunlar bomba açmış.
Eyvallah reis. Eyvallah.
Hadi be. Lan sen onu nasıl çaldın?
Reis ya bak benim yan mesleğim hırsızlık bu arada. Dikkat et.
Doğru söylüyor.
Tamam, bu saatten sonra ölen top. Ölen top.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ta- <laughs>
Can top oldun.
Hayır hayır, tamam, bu saatten sonra ölen top.
Dur beyz atma o zaman.
Ne biri bir şey mi dedi?
Ne? Top mu? Bir dakika, ne dedin sen lan?
Çok mu? Bir dakika. Çok önemli.
Top yani. Kerimcan Durmaz gibi top.
Oo reis.
Reseptere ölecek mi? Ölecek mi bakalım? Kayıtlayamıyor. Aha, vursa alır ha. Minyonları geldi. Helal. Artık topum galiba. Top muyum lan? Koru beni, koru beni. Helal. Top değilim. Oley be.
Abi cidden YouTube'da mıyız ya şu an?
Evet, çekiyorum.
Abi çok heyecanlandım ya ben.
<gasps>
Abi kızlar bize hasta olacak mı? Kızlar bize mesaj atacak mı abi?
İki tane izleyen kız takipçi var ha.
İşte
Bu arada.
Instagram Fatih Türk iki tane K ile.
Kaç yaşındalar? Kaç yaşındalar?
Biri yirmi altı, biri yirmi üç.
Instagram Fatih Türk lütfen ekleyin please.
Geliyor, geliyor. Bozkurt geliyor. Dodge.
Gördün mü Doç'u Darius?
Adım İsa bu arada bak, Instagram kullanıcı adım yazdım oraya.
İsa Karataş. Tamamdır. Ayran de bir, ayran desene bir. Darius Bahçeli.
Ayran.
Kızlar sana hayran.
Oy.
Oy.
Düştüm lan ben şu an.
Çok iyiydi yalnız ha.
Osman abi çık abi, öleceksin Osman abi.
Yo yo ölmem ben.
Osman abi B atabilir miyim?
Ha.
Osman abi B atabilir miyim?
Hayatımı kurtardın.
At at.
Oğlum benim hesabı da yazın. Neye tuş çalışmıyor lan?
<laughs> E tuşuna gerek yok ki zaten bu karakterde. Çok saçma bir tuş.
Yok lan, ismi Can ya.
Osman abi farmlarımı çalma Osman abi ya.
YouTube video çek. Öyle demek. İkimiz de alamadık ya.
Sanki sen söyle, ben yazarım Instagram ismini.
Bekle.
C A N.
Bak dur dur gel gel gel.
E.
Ha, şurada N ile de N var. Alttan yaz.
Aha katlettim. Ay ona da keşke şey atsaydım ya, Ignite.
Alttan yaz da karşı rakiplerimiz eklesin bize kanka.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir şey duş videomuz yok mu?
Arkadaşlarımızın Instagram'larını.
Çekme çekme.
Ya adam geliyor, kurtar beni. Öldün. Top. Darius Bahçeli artık.
Abi ben ona zamanı ayarlamıştım ya.
Artık top oldun.
Abi bunlar havada uçuruyor beni.
Ay ben de top olacağım herhalde. Oo doça bak.
Oy, oha nasıl dojladın onu abi?
Ben doşlarım kardeş. Uf. Bu arada arkadaşlar yüz abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ee, Osman abi bizim sesimiz geliyor mu abi?
Geliyor geliyor.
Abi herkese buradan teşekkür ederim. Anneme babama buradan selamlar olsun.
Aleykümselam.
Anne oğlun artık bir YouTuber.
Ya. <laughs> Şu şarkıyı kapatın bak, telif yiyeceğiz ha.
Aa kapat, sarı dolar yiyeceğiz.
Oğlum güzel kulağına aç, onda yemezsin telefonu, kimse bilmiyor.
Lan.
Benim bilgisayar birazdan hata verir ya. YouTube'da YouTube'a ne zaman video atmak istesem.
Benim de bu arada.
Sesini duymuyoruz artık Darius Bahçeli.
Ne oldu?
Ya şunu kapatır mısın lütfen? Kapattım, sesini kapattım. Duymuyorum. Fatih nokta Türk ekleyin sevgilim var demek ha.
Atmayacak ki.
Tamam, kapatmış. <clears throat> Darius Bahçeli'ye.
Abi tariflerimi bekliyorum.
Sen şarkıyı kapat ya. YouTube'da sarı dolar yiyecek arkadaş.
Hayır! Top değilim, top değilim.
Osman abi top mu oldun abi şu an?
<laughs> Hayır!
Ha.
Artık adım Top Osman. Anlıyorum Darius Bahçeli. Anlıyorum. <laughs> Top Osman yazmışlar ya. Kafanız mı güzel? Korumadın ki beni orada. Hile yaptın sen. Aa! Fatih Reis de mi? Top. Aa!
Lan boğmam içtin amına.
Hı.
Oğlum YouTuber'lar böyle bilmiyor musun? Abi cahil misin ya?
İnsan sokarım sana şimdi.
Zorlarım ha Neco. Osman abi sigara içiyor mu?
Baba sen YouTube'u
Efendim?
Sigara içiyor mu Osman abi?
Yok.
yalan söyleme Osman abi. Fotoğrafları yayarım.
He yay lan hadi.
Tamam arkadaşlar, ilk yaymamı isteyenler bu adrese eklesin, D M atsın. Atacağım fotoğrafları. <laughs>
Tariflerimi bekliyorum ha.
Ee, bak şu an çektim.
Gir gir at ultini.
Ulti mi var? Ulti mi var? Daha yeni geliyor.
O ne lan? Bir şey geçti burada.
Öldüm amına koyayım.
Ulti öyle mi atıl? on sekiz can. Eh!
Abi bu ne amına koyayım ya?
Ne yapıyor başkan?
Başkan öldü.
İlk kule bizde guys.
Abi bu yanımdaki çok kötü. Ben ne yapmam lazım?
Geleyim yanına.
Ayıp ediyorsun ha. Diyene bak kaça kaç gidiyor.
Kaçı kaç gidiyor?
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Ne diyorsun lan?
Fatih Reis kaç. Ne yapıyor Fatih Reis?
Abi ya bu ne ya? Sokkarlar ha.
Gel buraya.
Bu kadar easy.
Git farmlar elleme, git farmlar elleme, git farmlar elleme.
Tamam.
Osman abi, Osman abi ejder yap abi gel.
Tamam. <laughs> Başkanı gangbang yaptılar.
Araya aldılar, bir o çekiyor, bir o çekiyor ama.
Aynen aynen. Ya şunu kapatır mısın lütfen ya?
Ya Osman abi işte sana müzik beğendiremiyoruz.
Telifli müzik belki, nereden biliyorsun?
Lan buna kim telif atacak?
Oğlum bu müzik, <laughs> bu müzikleri kim biliyor ki telefonuna?
<laughs>
<laughs> YouTube ne bilmiyor ki.
O şarkıyı nereden açıyorsun? YouTube. Oy, ne yaptık lan?
Abi bana böyle adamlar lazım ya. Yukarıdaki beni kanser etti biraz.
Adam adam mı?
Dur farmlarını almayayım. Geliyorum.
Ananın amına kolunu sokayım.
<laughs> Sanki burayı biplersin Osman abi.
<laughs> Yükleme kardeş, direkt at amına koyayım.
<laughs>
Dit.
Arkadaş biraz terbiyesiz de Osman abi onun adına özür dilerim.
Kusura bakma.
Ben terbiye başka bile bozuyorum ama neyse.
Sorun yok ya. Ee, Darius Bahçeli. Bak satıyor seni, görüyorsun değil mi? Ben seni satmıyorum ama. Fatih Reis.
Helal lan sana.
Oğlum o İsa'yla onlara çıkmayın, satar amına.
Ayıp lan Neco, kalbimi kırdın.
Özür dilerim vallahi, şaka yapmıştım.
Cidden ayıp Neco.
Kameraya salla, şaka yaptım.
<laughs> Salak.
Ee, <laughs> bak kamera orada. <laughs>
Neco, Neco çabuk elini, çabuk elini vur.
Kanka geldi mi?
Dur öl de öyle vur.
Abi bu ne, ne oluyor amına?
Bugün elini veren yarın dıtını verir.
Git. Alma bunları İsa, bunları alma. İtem alacağım. Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Aga bundan sonra kimse beni durduramaz. Ebedi'yi de alırsam belki durduramazlar.
Osman niye sesin üç tane geliyor amına koyayım ya.
Lan ben Discord'dan çıktım mı acaba, onu merak ediyorum.
Çıkmışındır inşallah.
Geliyorum başkan, geliyorum, başla.
Neden geldim bu dünyaya? Hakkım yok mu yaşamaya? Onu alabilir miyiz? Bu şarkıyı.
Alabilirim.
Oğlum bak. bir ve iki atıyorum burada, adam olun. bir ve iki keyif.
Param olsun.
Gel sana bunu alak gel.
Alacaksın ki. Adam geldi. Orospu çocuğu geliyor ya.
Al.
Ananı uzaktan kucağa atlıyor.
Ananı s**eyim ya.
Sizce ebedi mi mahvolmuş mu?
Mahvolmuş.
Okey.
Beni
Ya siktir karşısı tank zaten ya, ne ebedisi.
Ne tankı lan?
Mahvolmuş ha.
Adamlar A P.
Tank kasacaklar elbet.
O ulti ne?
<laughs> Gördünüz mü çalmayı?
Abi YouTube budur.
Görmedim.
abi YouTube'dur ya. İç iç kudur. Enes Batur. Ana... Neyse.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Abi bu bu ultiye bir beş like alabilir miyiz? beş like.
beş like aynen beş like. Onlar beş bin ister, biz beş isteriz.
Hemen on like'a
Osman abi fake hesap açıp abi şey yapayım mı? Ee, sana bot, bot atayım mı abi?
Gerek yok kardeş, biz emeğimizinle kazanırız.
Ya ne diyorsun abi?
Emeğimizinle dedim değil mi? Ben de anlamadım ne dedim. Var ya şu an tek atıyorum. Tek tek tek. Hepsine tek atacağız.
Osman abi çok iyisin ya.
Aga ben bu yaşta bu kadar iyi oynamam normal mi sizce?
Buram.
Osman abi ol chatten ismini
Bu oyunu biliyorsun.
Aa!
Osman abi sen de sen de etiket yap istersen Instagram hesabına.
diyor diyorsun ya.
Hmm.
Takipçilerin biliyor mu yoksa?
Biliyordur ya. Yoksa siz hala bilmiyor musunuz? Aa, ama benim Instagram hesabım şu anda giremiyorum ki.
Abi özür. Reşep geliyor. Reşep hayatını kurtardım. Yetişemedim bro.
Sağ ol kanki. Kill çalmak için hayatını kurtardım diyor.
Lan!
Evet.
Adam geliyor.
Arkadaşlar YouTube'da böyle böyle arkadaşlar da var.
Aa! Oha! Parama bak.
Bakmayın.
Daha beş dakika oldu ha. Base'den geleli. Dodge.
Bir zahmet beş dakika olduysa o kadar da para olsun ya. Pardon Osman.
Huka'dan öldün. Huka'dan öldün.
Al hadi al. Öldüm bak. Bak şu an öldüm Fatih Reis.
Bak lan.
Bu nedir A Q? Aa ejder. Bir de alev çıkarsa müthiş olur ha. Şey yapak mı? Beşimiz aynı anda ulti atak.
Kime?
Bir tane adama. Ama adam mı lan onlar?
Arkadaşlar bakın benim yaptıklarımı siz evde denemeyin.
Evet. Ne yaptı ki acaba?
Karabalta çıktım.
<laughs> Karabalta ne alaka ya?
Abi zırh delme değil mi sonuçta?
Evet.
Abi bir de şey veriyor.
Can bekleme süresi, saldırı gücü.
Bir şey veriyor. Ha, bekleme süresi veriyor baba bir de. Daha ne versin?
Abi şey e, Osman abi sol alt köşeyi telifler şey telif nereden çıktı? Pink'li abi. Pink ne? Abi konuşamıyorum.
Heyecan heyecan olur.
Göstereyim mi?
Pink'li abi orayı sol alt köşeyi buğula.
Ne yazmışlar ki? Gelip kucağına otururum. Bunda sorun yok ki. Çok oturdun benimkine.
Abi Osman abi.
Osman abi iyi misin abi?
<laughs>
Hayır, hiç iyi değilim.
Allah'ım o maç.
<laughs> Hiç iyi değilim bugün.
Kendine gel abi.
Gördün mü hasarı?
Ananı sik.
Evet çok pis vuruyor. Niye öyle?
Baba baba. <laughs> Tekliyorum. Çekerseler öldüler.
Osman ne kadar çok vuruyorsun lan.
Bak sadece sağ kliğe basıyorum. Sadece bak. Hiçbir şey yapmıyorum başka. Aha mahvolmuş da bitti. Çık çık çık. Bitirme bitirme. Bitirme bak. Bitirme. Vurma kuleyi. Vurma vurma. Ay.
Sana mı vurayım Osman abi?
Abi.
Pardon özür dilerim.
Enes abi. Taynajdorf. Neden öyle bir şey yazdın?
Enes kim ya?
İşte adın neydi unuttum ben.
O Enes Batur ben şeyim.
Neyse.
Ay Enes Batur nereden çıktı ya?
Oğlum ben de Ege Tugacım. O, o öyle miydi değil mi lan?
Ben şeyim lan Ege Fitness, My Business.
Ben de Berke Can Güven.
<laughs> Berkecan gibi. Ben de Orkun Işıtmak.
Olsun aman abi.
Abi onları izliyorsa buradan selamlar olsun.
<laughs> Aynen.
Ameyiz.
Ulan biz. Uş. Doğru bildiniz. Uş.
Neco kardeşim niye abi ben öldükten sonra ulti atıyorsun abi?
Abi bir tane ulti geliyor oraya.
Aa ultim yeni geldi.
Of.
Hadi be.
Sniper modu on.
Niye biliyor musun? Ultim yeni geldi çünkü.
Hadi be. Beklesenize, çıkın çıkın çıkın.
Ayşe.
Bak kana susamışı da aldım mı? bir ve beş deneyeceğim.
Çık abi, çık abi. Osman abi çıkmamızı emretti.
Çıkın bakın şimdi. bir ve beş deneyeceğim. Çık. bir ve beş deneyeceğim. Çık çık. Ya kafam mı güzel çocuk? Çık diyor.
Hoca.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldüm.
Osman abi bir...
Abi galiba girdi bir şeyler.
bir ve üç. Nasıl?
Çok iyi abi. Bu bu beğeniye artık artı like, altı like istiyorum ben.
Kanı susamış da. <laughs> Aynen. Bak kanı susamış da aldım mı yüzde otuz iki can çalmam olacak. Solo baron yaparım ha. Solo baron yaparım.
Aram mı yaparsın abi?
Bak şişti ya. Başım ağrıyor.
Solo baron yaparım aga. Ya gidin biraz ölün ya. Adamlar sur verecek.
Bak bitirmeyin diyor Fatih Reis, bitirme. Darius Bahçeli bitirme.
Bitirmiyoruz kanka.
Ölüyor mu Osman abi?
Adamlara git öl. Gidin ölün adamlara.
Ölüm abi bir dakika.
Öl dedik. Öldür demedik. Zaten öldüremedin de. Bendeki bu ilde al. Tamam mı? Kullan.
Orospu gibi oldu, çekiyorlar beni, sikeceğim bu analarını ya. Amına oldum çocuklar.
Abi burayı şey yaparsın, sansürlersin.
Sorun yok, alıştık.
Sansürüne de sokarım şimdi.
Al işte.
Ayıp yani kardeş yaptı. Burada YouTube videosu çekiyoruz. Emek bunlar, emek.
Emek emek alın teri.
Kü küfür serbest. Her kanal diyor kardeş, ben gördüm.
Onlar bipliyor ama.
Ben kanalı yok. Vallahi ben bir tane çok kanal gördüm.
Bak bak bak, ikisini de çaldı, bak bak bak.
Aa, Ghostbuster.
Ghostbusters.
Uykum geldi, sikeceğim hadi bitsin ya.
Ben de yatayım ya.
Uyku düzenim bozuldu ama.
Ey ya ben de yatacağım.
Ben bir redimi alayım hele. Oha. Sadece dört vuruş attım. Tamam mı? üç yüz canım vardı. Full can oldum.
Amanı sikim işi uçuyor.
Geldim oraya. Oynarım orayı. Bana sal. Ya.
Aldım abi, devam ki.
dörtte dörttü o. Bak birazdan da dörtte dördümü atacaktım.
Ben bir şey almadım oğlum.
Dur bitirme bitirme bitirme.
Tamam.
Bak dörtte dört. Ya. Lan bitiriyorsun sandım ha. Neyse base at base. Ya bitti zaten. G G. Evet, video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.